Merhaba arkadaşlar. Bugün Şipşak Şef diye bir oyun oynayacağız. Şuradan açalım.
Evet. Sen merhaba demiyor musun arkadaşlara?
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Şipşak Şef.
Buradan bir tane e, çarkımız çıkıyor.
Evet.
Buradan kartlarımız çıkıyor. Bir de dört tane spatulamız çıkıyor.
Hı hı. Dört tane spatula çıkıyor. Biz şimdi ikisiyle oynayacağız. Nasıl yapacağız peki?
Al bakalım Kıvanç. Şimdi bu yiyecekleri karma karışık diziyoruz.
Hı hı.
Bu yiyecekler arkalarını ama aynı şeyler, arkası da önünde aynı.
Hı hı. Hı.
Pastamız, balığımız, üzümümüz, milkshake'imiz, soğanımız, peynirimiz, peynirimiz, yumurtamız,
Onları dizeceğiz. Dağıt dağıt, hızlı hızlı. Yapma Kıvanç ama. Şipşak Şef. <laughs>
donutumuz, üzümümüz, elmamız, soğanımız, milkshake'imiz, balığımız.
Ay,
Ama bunlar ayrı balıklar, kafa karıştırmak için.
Hmm.
Mesela şöyle göstereyim. Şuradaki milkshake, şu milkshake de aynı değil gördüğünüz gibi. Biri bunu sanıp bunu alabilir ya da bunu alabilir.
Hmm. Olabilir. Evet.
Bak burada iki tane üzümümüz var. Bunu, bunu mor üzüm sanı, sanıp alabilir.
Hmm, karıştırıp alabilir. Ha.
Burada yumurtamız var.
Güzelmiş. Dikkat geliştiriyor.
Burada yumurtamız var ama bakın burada gizlice kırılmış bir yumurta var.
Evet. Ha.
Bunda yok.
Diz hadi bakalım hızlı hızlı.
Bakın. Evet bakalım.
Oyuna geçelim hemen.
Bakalım pizzamız, simitimiz,
Bence pastamız.
pastamız ve çayımız.
Evet.
Spatulaları alalım.
Hadi. Bir, iki, üç, çevir.
Çevirdim. Ay. Hmm, şu pastayı bul. Yanlış, yanlış.
<laughs>
Hayır, o değil, o değil. Bak, resim bu pasta. E bir de şöyle bir şeyimiz var. E, ceza al, e, yanlış bir şey yapan, basan ceza kartı alıyor.
Hmm. Ceza kartı.
Yani ceza kartı değil de e, kartını geri veriyor, ortaya koyuyor.
Kartını geri veriyor. Ben çevireyim size. Hadi bakalım.
Evet bakalım. Ama bizim resmi görmemiz gerek Kıvanç.
Hop bir dakika. Kıvanç için değil mi?
Evet.
Doğru.
Gösteririz, sıkıntı değil. Çevirelim.
Ah, sen çevir bence Bilgin.
Amanın.
Evet, seninki daha iyi olacak.
Arkadaşlar.
Tamam.
Al bakalım.
Benim de kurtardı geliyorum hemen.
Gel abi.
Kardım.
Bak. Şuradaki şeyi bulacağız, zeytini.
bir, iki, üç.
Aferin.
Ben bir, iki, üç diyeyim. Hızlı vur. Onlar arkasında şey var, vakum var.
Hızlı vur.
Onunla kapatıyorlar. Hadi bir, iki, üç. Al.
Ay.
Hop. <laughs> Kıvanç yakaladı.
Ay elimi tutmayacak.
Evet, elini tutma abinin.
Kıvanç kazandı. Al. Çek. Hop bak.
Hı?
Çevirelim.
Hadi.
Çevirelim.
Bir.
Bir, iki, üç.
Tamam. Ey bak. Böyle bir kırmızı elmamız çıktı. Kırmızı elma bulacağız arkadaşlar.
Kur'an'da bir şey söyleyeceğim ama şimdi.
<laughs>
Tamam.
Bir, iki, üç. Kırmızı elmayı alamadı. Bilgin aldı, Bilgin aldı.
Aldım.
Ama ben bunu bunu kaptım.
<laughs> Evet.
Bunu bunu kaptım.
Evet.
Çok
Hop bak.
O zaman, o zaman da bu olsa başlayayım.
Aman. Ee, Kıvanç. Pizza dilimi çıktı arkadaşlar.
Abi.
Pizza dilimi, pizza dilimi, pizza dilimi.
Ama
Bir, iki, üç. Pizza dilimi.
dur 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 dur.
Elimi çekmek yok.
<laughs> Sen abiyi tutuyorsun ama.
Dur.
Haksızlık.
Ne ama.
Abi.
<laughs>
Sayacağım.
Hayır, ben sayıyorum. Bir.
Abi sen ben sayacaktım.
<laughs> Abi aldı.
Ben sayacaktım.
Ama Kıvanç sen böyle elimi tutarsan.
Şimdi ben söyleyeyim buradan. Çarkı çevirmeyelim.
Tamam.
Bir, iki, üç. Yeşil elma.
Yeşil elma. Yeşil elma evet.
Ee, Kıvanç sen neye basıyorsun?
Yeşil elma. Sen bir şeyi alıyor.
Yani. <laughs> Bir, iki, üç. Zeytin.
Zeytin hangi zeytin? Siyah mı yeşil mi?
Siyah zeytin.
Ha burada.
Aha orada.
Ben onu istiyorum.
İstemiyor muydun zaten onu? <laughs> Kıvanç.
Büyük olmasın, büyük olmasın.
Hadi seçelim.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Balık, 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 balık.
Balık hangi balık ama iki tane.
Nemo, balık Nemo, balık Nemo.
Nemo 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 Nemo
Bu benim.
<laughs>
Nemo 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 Nemo.
Evet. Bir,
Ama
Neme burada?
iki, üç. Simit, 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 simit.
simit simit simit.
Aa!
<laughs> Bir, iki, üç. Üç dedim, daha bir şey demedim ki. Ee, e, mor üzüm, mor üzüm, koyu mor üzüm, mor üzüm. Oy, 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 <laughs> yavaş düşüyordun ya.
Ama Kıvanç elimi tutarsan düşersin.
<laughs> Hadi hoşça kal deyin arkadaşlara. Sevdiniz mi bunu?
Ama oynayacağım da.
Evet.
Tamam, sen oynamaya devam edebilirsin. Hoşça kalın.
Bay bay.